Bültenimizi kapatmadan şehit haberimizi tekrar hatırlatalım. Kocaeli'ye bir kez daha arka arkaya şehit haberi düştü. Şırnak'ta görev yapan aslen Vanlı olan ve ailesi Gölcük'te ikamet eden askerimiz Kamuran Ablak, Barış Pınarı Harekatı nedeniyle Kuzey Irak'ta bulunuyordu. Ablak görev için gittiği Kuzey Irak'ta geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Acı haber şehidimizin Gölcük İhsaniye Mahallesi'ndeki baba ocağında ailesine verildi. Şehidimizin eşinin ise İstanbul'da ikamet ettiği ve kendisine acı haberin İstanbul'da verildiği öğrenildi. Piyade Teğmen Kamuran Ablak'ın naaşı ikindi namazına müteakiben Çiftlik Mahallesi Hicret Camii'nde kılınacak. Cenaze namazı sonrası Şehitler Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Şehit Teğmen Kamuran Ablak'ın bir yıl önce teğmen olduğu öğrenildi. Lise sınıf arkadaşım Kamuran Ablak. Bir kez daha söylüyorum, ruhun şad olsun. Gün ortasının sonuna geldik. Hoşça kalın.